Merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizinle beraber Baldi Basic oynuyoruz arkadaşlar. İlk defa oynayacağız. Evet, hemencecik başlayalım. Öğretmenim geliyorum öğretmen. Bana o matematik sorularını sor, sana neler soracağım. Saklayacağım sana. <clears throat> Evet, Baldi Basic oynuyoruz. Arkadaşlar, ben oyunun sesini kıstım çünkü oyunun sesi elinde belki korkabilirim, bilmiyorum yani. Neyse. Baldi artık yok lan. Selamünaleyküm Baldi. Koşabilir miyim hocam? Tamam hadi. Tamam, ben gidiyorum. İlk önce dur bir dakika. Ekran çok kötü. Ekran. Hocam ekran çok kötü duruyor. Ben şuradan bir geçeyim. Ekranı döndürmek istemiyorum şimdi. Ya ekran çok kötü. Hocam. Hocam ekran çok dönüyor. Evet. Başlıyoruz. Tabii ki de. Hocam çok kolay ya. 9. Tekrardan sayalım. Tamam. Hocam 4. Bana mı yanlış geldi yoksa 4 müydü? <laughs> Neyse. Benim matematiğim çok kötü hocam. Hocam benim matematiğim çok kötü. Hocam benim matematiğim çok kötü. Kötü hocasınız siz de. Beni de öldüreceksiniz herhalde. En kötü soru geliyor. Evet. Dur. Hocam ne çabuk. Ana. Buna diyorum ki 6 ben şu an tüm sayıları kullanacağım. Hocam bu eksi 0. <laughs> Hocam sıfır. Ama sıfır hocam. Hocam sıfır ama. Ama hocam. Ama hocam sıfırdı. Siz mal mısınız? Pardon, mal demeyecek. Siz. Koşmak yasak. Bana doğru mu gidiyor o? Hı. Senin o aklının beynin yetiyor mu hocam? Senin aklın yetiyor mu hocam? Fake mi atsam? Fake atamam ki. Hadi bana. <laughs> Beni öyle öyle. <laughs> Ne makası hocam? Ben makas mı istedim sizden? <laughs> Bir de oynayalım. Aa dur bir dakika, ben ekranı menü şu tarafı. Bu kadar. Tamam. Start diyelim ve tekrardan başlayalım. Hocam bu sefer ekran çok dönmüyor değil mi? Birkaç yıl sonra da bekleyeceğiz arkadaşlar. Hocam. Hocam kafanız neden dönüyor? Sadece kafanız mı var sizin? Hocam. Hocam zaten sizi herkes seviyor. Zaten bir tane saçınız var. Hocam. <laughs> Hocam benim. Hocam ama sıfır orası. <laughs> Tabii ki de hocamın daha çok çıldırtmaya başlayabilirim. Daha çok sinirlendim şu an. Hepsini yanlış söyleyeceğim. Hocam. Hocam ben kaçıyorum. Hoşça kalın. Ama sizi istemiyorum. Neden? Çünkü kendim hayatımı ana Playtime'a geldi. Playtime. Playtime beni kurtar. Playtime. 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 <laughs> Kapıyı açamıyorum. Playtime. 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 Playtime aç kapıyı. Playtime. Playtime aç. Aç lan şu kapıyı. Aç. Hocam. Hoca geliyor bak. Playtime aç. Playtime gitti ki. Hocam, hocam, hocam beni öldürmeyin. Hocam, hocam. Burada oyun bozuldu. Ben daha üçüncü soruyu cevap veremedim. Yo. Tamam. <laughs> Ben o zaman kurtuldum değil mi? Hocam kurtuldum. Kurtuldum sizden. Tamam ya, üçüncüyü de <laughs> cevap vereyim de. Ya da üçüncüyü de vermiyorum lan. Allah Allah. Ben nasıl bir öğrenciysem. Üzgünüm ve üzgünüm diyor falan bir şey diyor. İngilizcem çok yok arkadaşlar.
Al canım. Sen daha çok hızlan da ben senin o matematiğini kurban olmayayım. Kurban olurum ben sana. Olmayayım ya da. Bak gidiyor. Geliyor Playtime, beni koru. Playtime. Sen nasıl bir Playtime'sın ya? Vallahi ben bilmiyorum. Hocam bakın ben gidiyorum. Gidiyorum şu taraflardan, beni kızdırmayın. Bu oyunda bitirmeyeceğim, anladın mı? Hocam. Baldi hocam. Bak oyunu bitirmeyeceğim. Hiçbir şeyini bitirmeyeceğim. Ve sana... Hocam geliyorum, bekleyin. Ben koşmadım hocam. Hocam vallahi. Vallahi hocam. Hocam kaçmak istiyorum lütfen. Hocam. Hocam hocam. Hocam. Lan müdür. Sana diyorum lan. Müdürüme böyle konuşmam. Ama o bana <laughs> hapishaneye attı. Tabii ki değil. Baldi hocam ben bir şey yapmadım valla. Valla siz beni sevmiyorsunuz, gidebilirsiniz. Playtime seni çok özlemiştim dostum. Hı? Çok iyi. 3 4 5. Tamam. Görüşürüz Playtime. Nasıl arkadaşım? Arkadaşım o benim. Arkadaşlar herkes Playtime'ı sevmiyormuş. Neden? Yine de çok iyi bir çocuk. Ben nasıl ya? Yapma yapma. Burada sıkıştım arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Ya çorap sen nerede? Bu arada çorap ne yapıyordu? Ben unuttum. Ana gitti, ışınlandı. Bir yere ışınlandı. Gelme. Gelme lan. Ana. Hocam ben bir şey yapmadım. Bu yaptı. Hepsini o yaptı. Hocam. Baldi hocam ben bir şey yapmadım. Baldi. <laughs> Hep beni kullanıyor. Git lan. İstemiyorum seni. Alemin evine gideceğim. Hani ikisi orada döveceğim. <clears throat> Umarım sesim geliyordur arkadaşlar. Çünkü onun kaç haftadır söylüyorum. Hafta mı? <laughs> Anlamıyorum. <clears throat> Sesim geliyor, Baldi'nin ayakları görünüyor. Ben de kaçarım. Matematiğim çok kötüdür. Ben ittirmesen. Ana telefon var. Telefonunu 202'ye arayacağım. Hayır. Kırmızı. Bu ne ya? Anlamadım. Aa hocam sarılabilir miyim? Hocam.
Beni izlediğiniz için sağ olun. Bir de siyah <laughs> şey gelmiş. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.